Haramzadelik günahın köküdür. Bu kökü oradan sökebilmek için yediğimize içtiğimize karışan haramları bedenimizden ve ruhumuzdan temizlemek, bedenimizden arındırmak ve ruhumuza bir nevi gusül aldırmak anlamına gelen İnşallah sebiller yaptıracağız ve bu sebilleri yapmayı ve yaptırmayı insanlar arasında daha çok hayrat yapmaya yöneleceğiz ve haramın kök hücre gibi olması insan neslinde hayratına açılmış toprakta meyve ağaçları dikeceğiz inşallah. Ve size tavsiyem özellikle incir, zeytin ve tini ve zeytuni de ifade edilen incir ve zeytin ağaçları, hurma ağaçları, bunları yapamayanlar meyve ağaçlarını hayrat olarak Ümmet-i Muhammed'in hayrına dikilmesi.